Refah Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Necmettin Erbakan Metin Aydemir'i davet ediyorum. Buyurun.
Değerli Malatyalılar,
Metin Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Şimdi sizleri selamlamak üzere Bursa İl Başkanımız Altan Karapaşaoğlu'nu davet ediyorum.
pek muhterem Boyalıcalı kardeşlerim, ben de Gemlikliyim, hemşehriniz sayılırım. Teşkilatım adına ve sizler adına çok değerli Genel Başkanımız, adil düzenin mimarı ve kurucusu inşallah sizlerin destekleriyle de dört Aralık'tan sonra ve erken genel seçimlerden sonra Türkiye'de adil düzenin uygulayıcısı olarak Sayın Hocamıza hoş geldiniz diyorum. Çok değerli hocam, susamış kardeşlerimizdir. Bu kardeşlerimiz emekleriyle toprağı kazıyan ve emekleriyle topraktan te- geçimlerini temin eden kardeşlerimizdir. Cenab-ı Allah'ın kendilerine verdikleri nimetleri en iyi değerlendiren kardeşlerimizdendir. Size olan sevgilerinden dolayı ben teşkilat başkanı olarak kendilerine teşekkür ediyorum, şükranlarımı arz ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar ve inşallah dört Aralık'ta bizi desteklesinler diyorum. Saygılarımı sunuyorum efendim. Buyurun efendim.
İl Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Şimdi milletvekili adayımız Avukat Ertuğrul Yalçınbayır. Evet, henüz e, biliyorsunuz diğer programlardan geliyoruz. Aramıza iştirak edemediler. Kavuştukları takdirde kendisine söz vereceğiz. Muhterem kardeşlerim, biliyorsunuz Milli Görüş'ün yirmi beşinci yılında ülkenin durumunu hep birlikte görüyorsunuz. Kendine sosyal demokratlar, liberal demokratlar diyenler, ülkeyi idare eden bugünkü il il koşan Refah Partisi Genel Başkanı Necmettin Erbakan hitap edecek sizlere.
Esselamu Aleyküm, çok aziz ve muhterem Boyalıcalı kardeşlerim. Hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum, sevgiyle kucaklıyorum.
Ayrı ayrı hepinize kalpten teşekkürlerimi sunuyorum. Çünkü bugünkü çalışma programımıza göre Bursa'mızdan güzel büyük Selçuklu tarihi şehrimiz İznik'e giderken adeta Rumeli Hisarı, Anadolu Hisarı gibi boğazı tuttunuz. İlle hocamız bize selam vermeden geçmesin dediniz. Bizi bu güzel beldenize davet ettiniz. Bu gösterdiğiniz kardeşlikten dolayı size kalpten teşekkürlerimi sunuyorum. Daha önce hangi partiye oy vermiş olursa olsun koşup şu meydanı kardeşçe doldurdunuz, şu sevgi tezahüratını yapıyorsunuz. Bundan dolayı hakikaten size bir kere daha teşekkürlerimi arz ediyorum. Muhterem kardeşlerim, dün İstanbul'da Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin orada Üsküdar'da seçim çalışmalarını başlattık. Bundan önce yirmi yedi Mart çalışmalarını ve bin dokuz yüz doksan bir milletvekili seçim çalışmalarını Eyüp Sultan'da başlatmıştık. Şimdi bu sefer seçimler Asya kısmında olduğu için, Üsküdar ve Kartal kısmında olduğu için o bölgenin bir büyük evliyası Bursa'da yetişmiş Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin orada Cuma namazını kıldık. Seçim çalışmalarını Allah'a şükürler olsun dualarla başlattık. İstanbul adaylarımız, eski bakanlarımız, pırlanta gibi kardeşlerimizi İstanbul'u seçmenlere takdim ettik. Üsküdar'da, Kartal'da muazzam toplantılar yaparak çalışmalar başladı. Ertesi gün görüyorsunuz ki koştuk, Bursa'mıza geldik. Bugün sabahleyin Karacabey ve Mustafa Kemal Paşa'da büyük coşkulu mitinglerimizi yaptık. Şimdi İznik'teki kapalı salon toplantısına geçiyoruz. Kampanya başlar başlamaz ben neden Bursa'ya koştum? Çünkü bugüne kadar bu seçimlerde ancak büyük şehirleri ziyaret etmeye vaktimiz oluyor. Sizin de bildiğiniz gibi Bursa'da büyük mitingler yapmaya imkan buluyorduk. Çok sevdiğimiz halde Ne Mustafa Kemal Paşa'ya, ne Karacabey'e, ne İznik'e bu candan sevdiğimiz ilçeleri ziyaret etmek fırsatı bulamıyoruz. Bu sefer Allah'a sığındık, ahdettik, ne yapıp yapıp şu ilçelerimizi mutlaka göreceğiz dedik. İşte Allah'a şükürler olsun bugün bu sebepten dolayı bu programı uyguluyoruz. Böyle güzel bir programın güzel bir fırsatı olarak da şimdi çok şükür sizlerle beraberiz. Bakınız, önce belediye başkanınız biraz evvel hoş geldiniz hocam dedi. ANAP Partisi'nden belediye başkanı seçilmiş. İnşallah buraya hayırlı faydalı hizmetler yapar. Temiz, kıymetli bir kardeşimiz şu misafirperverliği gösterdi. Kendisini sevgiyle kalbime basıyorum. Daha önce hangi partiye oy vermiş olursa olsun bir kimse Boyalıcalı mı? O benim öz kardeşimdir. Bu kardeşlik düşüncesiyle belediye başkanımız dahil size kısa bir sohbette bazı gerçekleri duyurmak istiyorum. Türkiye elli sene evvel çok partili hayata geçti. Bu çok partili hayatta kaç defa D Y P'yi, kaç defa S H P'yi tekrar tekrar denedik, denedik, denedik. Son on senede de hepinizin bildiği gibi sekiz yıl ANAP'ı denedik. üç yıldan beri de D Y P'yi, S H P'yi deniyoruz. Deniyoruz da ne oluyor? Görüyorsunuz ki bir türlü bu işin tadı yok. Bak elli sene geçti. Şimdi de son on sene bunları bir kere daha denedik. Geldik geldik nereye geldik? Türkiye nüfusu bugün altmış beş milyon. yirmi iki milyon çalışacak insanımız var. on bir milyonu işsiz. Türkiye neresine gitsek benim ceplerim mektupla doluyor. Hocam illa bana bir iş bul. Aman şu evladıma bir iş bul. İş, iş, iş. Şu güzel vatanda bu çalışkan insanların yarısı işsiz. Bak gidiyoruz şehrin içerisinde dolaştık mı kahvehaneler genç insanlarla dolu. Neden biz işsiziz? Çünkü memlekette fabrika yapılmamış. Çünkü memlekette ciddi tarım projeleri gerçekleştirilmemiş. Hayvancılık geliştirilmemiş. Böylece insanlarımız ne maden, ne orman, ne tarım, ne hayvan, ne sanayi. Ancak kahvede boş oturuyor. Peki bizi idare edenler elli seneden beri ne yaptı? Borç al ye, borç al ye, borç al ye.
Peki borç aldı yedi yedi ne oldu? yüz on milyar dolar dış borç yaptı. Şu anda bu memleketin yüz on milyar dolar dış borcu var. E varsa var, bana ne? Öyle yağma yok. İşte bu borçtan dolayı seni gelip eziyor bunlar. Neden? Çünkü bu borcun taksidi var, faizi var. Bir senede sekiz buçuk milyar dolar gavura faiz ödüyorlar. Faiz. Faiz ne demek? Bu paraları göndereceksin. Ne gelecek karşılığında? Hiç hava. Karşılıksız vermek demek faiz. Sekiz buçuk milyar dolar dışarıya faiz ödeniyor. Peki ülke içinde ne kadar borçlar var? yirmi milyar dolar. Onun faizi ne kadar? on iki milyar dolar. Sekiz buçuk dışarı faiz, on iki de içeri faiz yapıyor yirmi buçuk milyar dolar faiz. Bu faizi kim ödüyor? Sen ödüyorsun. Senden vergi alıyor. Siftah yapmamış esnaftan vergi alıyor. Ekmek